Çekeceğim.
Erkan abi afterpull'da yakaladı Oğuzhan'ı.
Abi yaşlandık artık. Emin abi gibi yorgun nerede insan varsa onları
Abi seni yenerse çok güleceğimi biliyorsun.
sen çık.
Sol çok şey ama ooo.
Sert abi, solda sert ya.
Şimdi bileğimi tutuyor ama vücut ağırlığımı koyduğumda dayanamıyor. Ben de 125 kiloyum arkadaşlar. Gel sağda bir tutalım. Ama kuvvetli. Maşallahı var.
Çok büyük bir potansiyel abi burada.
Evet.
Birçok arkadaş.
Yani görünüşte baksan dersin ki ben bunu hemen yenerim.
Sanayi.
Ama tabii ki bu iş öyle olmuyor.
Evet. Eli de sert, eli de büyük.
Ben onlar gibi şey tutmam, merak etme bak. Nasıl istediğin gibi tutuyorum ben.
Onlar gibi derken?
Sen istediğin gibi tut. Hadi başla.
Oraya ne koymuşsun abi?
Şimdi beton döktük. Hazır beton.
Birazdan donar diyorsun.
Aman aman çok terse de girme.
Çaresizliği hissedeceksiniz. Ama şimdi arkadaşlar yorgun. Evet, başka kendini denemek isteyen.
Çençe. Bana karşı değil, Erkan Hoca'ya karşı.
Abi.
Şimdi o zaman arkadaşlar
Sağ olasın abi.
Yapabilir miyiz hocam?
gel yapalım.
İnşallah abi. Çok sağ olasın.
Şimdi ben biraz haksızlık olacağı için öğrencime devredeceğim. Öğrencilerimle yaparsınız.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Samet sol kola var mısın?
Aslan abi antrenman mı?
Ama yetenekleri görmek için bir el tutmadan olmaz.
Arkadaşlar var abi.
Sen başla.
İkili yapsın hocam.
Abi arka arkaya bayağı bir kilo atsan abi. Antrenman olsun. Donuyor mu abi?
Kolunu aç, aşağı yürü.
<laughs>
Yenilen pehlivan.
O zaman ben de çıkartıyorum.
Eyvah eyvah eyvah.
Evet.
Eyvah eyvah.
Ya zaten hastayım.
Ayakta.
Ben bilek güreşini hastayım oğlum.
Ayakta bulur rakiplerini.
Göstermiyor abi.
Sen yürü.
Ama çok sert birden şey yapmayın ha. Kontrollü güç ama oy bakalım.
Erkan abinin kola baksana 55 santim.
Abi çok terse kalıyorlar. Ha.
Solu daha kuvvetli.
Evet, benim solum daha iyi.
Maşallah. Sol kim? Ha? Gel. Ama yani bak şu arkadaşlar biraz dinlenin, bir sol yapın. Zaten solu çok kuvvetli.
Yapalım, deneyelim mi sol?
Evet.
<laughs> Sen beni yenmeye alıştın. <laughs>
Ben mi çıkayım?
Ya çık sen.
Abi çok hızlı yenecek seni, bana öyle geliyor. Vallahi. Abi beni dinleseydin orada söyledim ben çok hızlı yenecek.
Oynuyor ama. Sen kaçarsın ha.
Kaçmaman için.
Abi bu avantaj yalnız. Söyleyeyim, onun avantajı bu. Bağda iyi yani.
Kim? Erkan abi bağda çok sıkıntı oluyor.
Yok yok. Arkadaş
Betonla bir karşılaşma.
Ama sağ beton döktüm demedi. Sola dedi.
Bakın ben benim tarafımda.
Bilekleri çok kalın değil ama. Ha.
Şunu taksana.
Çok kalın bilekler yok yani.
Soğuktan küçülmüş de olabilir.
Hocam siz yine bir anda gitmeyin de.
İçinden mi?
Aynen. Hala yaparken bugün de yine.
Şu anda ağrı var mı? Şu anda. Şurada.
Ömer.
Hocam komutlu çıkmıyor.
Ne çıkıyorsun oğlum?
Nasıl çıkıyor? Yani çıkacağım ki.
Doktor değilim sonuçta da yani. Tecrübe var.
Çek.
Bak benim de tam şuram, şu bölgem şu an inanılmaz. Bende de öyle bir batma oldu, bir şey oldu, böyle başladı. Bu biraz rotasyon, pronator kastırma var. Zaten burasının kocaman farkındasın. Onun bağlantı yerleri biraz.
Evet, ne yapmam lazım?
Yani çok doktor önce bir en başta doktora bir göstereceksin. Ne olduğunu öğreneceksin. Ona göre
Bunu mesela hangi ne bölümü nedir bu mesela ne?
Ya ortopediye gideceksin.
Çünkü ilk maçta direkt hemen şey yaptık. Kendini tekrar bir hissettirdi lazım.
Abi kapattım, kapattım. Merak etme.
Denemek istiyorum bilirdi ya.
Gel beraber çıkalım.
Ben de merak ettim.
Şampiyonada dinlenememişiz daha.
Hocam Samet solu benle çalışıyor. Ayıp
Hocam ya.
Sen dinlendiğini mi zannediyorsun?
Çay az işte.
Erkan abi oradan bir 15 günde kurtaramazsın.
Tamam. İkimiz birden çıkacağız şimdi.
Verim hocam komut.
Ver. Yaklaşmadan ver. Yaklaşmadan ver.
Çok az ortaya al.
Biraz center hocam. Ready go.
Merak ettim ya.
Hadi anlayamadı bir daha.
Anlayamadım bir daha. Anlayamadım.
Ömer. Center şöyle. Center biraz.
Abi yani normal.
Ready go.
Maç zaten
Sağ deneyebilir miyiz abi?
Gel.
Yok kesinlikle.
Son mermimi hocam size kullanıyorum.
Abi oturacağım mı? Oturacaksan ben kesinlikle oturacağım. Benden büyük bir var mı? Abi oturacağım mı? Başka benden büyük yok, ben oturayım. Abi yoruldum vallahi.
Hadi sağda saldırmayacağım. Oğlum şu kollara baksana Samet. Ne yapacağım bu kollara?
Ben şöyle düzeliyor.
Kollara bak.
Ben çünkü çok moralim bozunca tam olarak kahve aldım. Düzelmiyor çok kolay normal. Ama bir sene sonra falan düzeliyor diyenler de var.
25 karşı okulum var benim. Oraya gittim.
%100 artık olan Gelirken bir onu düşünüyordum.
Çek.
Gidip alayım bir yerden.
Ben şimdi geleneksel tıp eğitimleri aldım. Hep yani uzak doğu arkadaşlarım var. Hepsi diyor ki kuyruk yağıyla
Çık. Bombam yok ama.
Ha.
Kol abi bağları streçli orada emmesi için abi. Ama kıkırdağı çok iyi onları veriyor.
Çıkabilir zaten maşallah.
Koyun, ona inanılmaz iyi diyorlar. Ameliyattan kurtarıyor diyorlar. Ben buna tamamen niyetlendim. Yani, ama nereden alacağım, nasıl yapacağım onu bir çözmeye çalışıyorum.
Hocam sol atsın dördüncü.
Sağda denemek isteyen.
Koyun olması
Aslan abi.
Oğlum ben çok denedim ben orayı biliyorum.
Vallahi onu ben deneyeceğim ya.
Ömer.
Düzelmiyor, rahatlamıyor.
Hadi yürü. Hey maşallah. Oo.
Hayır, sen ayağını yana mı taktın? Abi ayağını yana taktı vallahi şaşırdım.
Hadi bakalım.
Sana helal olsun vallahi.
Sol atalım mı hocam?
Hocam Yusuf girmek istiyormuş hocam.
Bak getirelim. Bak rakibi normalde bir al yen beni, iyi olduğun yerde yen beni.
Sağda.
Bak burada iyiysen normalde bir kere beni buradan kontrol et.
Solda yaparız.
Şimdi bak.
Siz solda şu arkadaşla yapsanıza bak. Solu çok kuvvetli onun da.
Sen benim
Solla biz de yapacağız.
Şimdi ben tuttuğum zaman yarışmadan gelmişim şeyde hızlı çıkmam lazım. Hızlı çıkınca da hiç hissetmiyorum.
Seni rahatsız etti mi? Şurada rahatsız etti.
Sen burada mısın? Buralarda mısın biraz daha?
Gidebilir misin şu an sen?
Sen de mi?
Benden uzak oturuyor.
Şunu demeye çalışıyorum bak. Hani, bak şurayı kontrol et herkes. Düz de gitsen, çeksen de bassan da.
Hep hammer'a geldi. Hammer'a çok yorgun.
He.
Mesela 90'san ayarlarsın.
Ha. Şimdi tamam.
Hep hammer'a yüklendim.
Direkt çekince bükmeye fırsat kalmadı. Olabilir o zaman.
Ortasına giremedim.
Çünkü buranın baskılasın, kontrol etsin rakibi. O çok önemli. Ha.
Çık.
Ben orayı çok biliyorum. Ben orayı biliyorum baba.
Biz de 4'e kadar geldik ama sabahtan böyle oluyor.
Ya ama çok güzel maçlar attı ya. Yani hiç beklenmedik maçlar çıkarttı.
Ama şu an bunun her tarafı gitti. Niye?
Şu an bir hafta hiçbir şey yapmadım.
Evet sağda gel.
Çok küçük kilolarla. Sakat çok şey değil ya. Çok bilek güreşi yapıyorsun değil mi?
Evet.
Ondan sakatlanıyorsunuz yani.
Sağ mı?
Ve bilek güreşi yaparken ısınmanız gerekiyor.
Git oğlum.
Yani 5 dakika 10 dakika sen buralarını böyle hissetmiyorsan, buralarını hissetmiyorsan zaten illa ki bir zaman sakatlanacaksın. Dünyanın güçlü adamı bir yere gidecek. O yüzden çok ısıtmadan 10-15 dakika böyle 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 çok bitmeyecek. Böyle şu şekilde şu şekilde ısınmadan girmemeniz lazım.
Isınmaya başladık.
Arkamda yine ısınmaya başladı. Yani onun önceden ısınması gerekiyor.
İlginç.
Sen git, sen git ya, sıkıntı yok ya.
Sen yapmazsanız sakatlanırsınız.
Ömer abi bayağı toplamışım kendimi ha.
Tabii tabii. Sen iyi maçta ayağını bir taktın, ben şaşırdım ha. Güzel bir açıya kaldın orada. Hiç beklemiyordum senden onu.
Kolla beraber git ama.
Abi yok böyle bir şey. Patlamış.
Evet.
Hocam ben bir sola geçebilir miyim?
Tabii.
Geç.
Ya o olacak. İlk turnuva değil mi?
İlk defa abi masaya dirsek koydum. Hayatımda.
Ben ilk turnuvada 9 bin oldu ya.
Güzel gel bir sağa tutalım bakalım ama.
4-5 maç derece yapamadım. Kameranın önünden azıcık çıkma şansınız var mıydı ya? Şu arkadaşlar.
Abi kamerayı
Kamera azıcık sağ ol.
Açık mı hala kamera ya?
Açık vallahi çekiyoruz hafta bunları. Bunları ayrı yayınlayacağız. Osman gireceğim mi?
Hafif hafif gireceğim.
Ama ısınmadan aman.
Gel bir dakika. Ha, tamam sen arkadaşlar yapacaksan gel.
Benim de giresim var da.
Bu havada nasıl ısınmamız lazım Ömer abi?
Ya gidişata göre değişiyor. Şimdi şöyle abi al böyle. Çok zorlamadan çok tekrar. Burada, burada, burada. İçeri bir yana bütün abi şimdi bir kişi. Ha. İyice yansın orası.
Şampiyonla bir sol yap.
Tamam.
Sol da iyi yalnız ha.
Çok fena giresim var da yeni.
Abi ben sana tutabilirim.
Sol mu? Sen beni solda yenmiştin.
Abi ben seni nasıl
Abi sana sokağın kralı sol yapalım mı?
Benim sağım daha kuvvetli aslında değil mi?
Gel abi bekle.
Abi içeri dolanalım mı? Hı? İçeri. Abi şöyle bağ kaçacağız zaten. Yusuf. İçeri dolanalım mı?
Hayır, baba
Bükük başlayalım.
Sen şimdi biliyorsun başlamayı. Ben bilmiyorum. Sıkıntı orada.
Bükük başlayalım yani.
Bükük yani işlem böyle zorunda.
Basınca gelin diyor.
Bak sen burada mesela avantaja geçtin bence.
Neyse abi bildiğimizi atalım artık yapacak bir şey.
Bence de boş ver.
Çok ufaktan böyle bir hafiften giriş yap abi. Gücü birden arttırma.
Bağ kaçma.
Ama
Neyse biriniz komut.
Abi kamera var ya orada.
Pardon.
Şuraya biraz iyi. Sen de
Evet, aynen.
Ready go.
Bükerse azıcık alır, rahat alır. Azıcık daha bitişin. Geldi şimdi maç.
Ben de merak ettim.
Sol bravo.
Sol mu?
Gel sağ yapalım.
Ay ne oluyor? Dıyıp.
Dur sol atsın şu an.
Orayı mecbur keseceğiz.
Arkadaşlar Profesyonel farkı.
Oğlum buradan çıktı sandım ya.
Ben çıkayım mı?
Anladın mı? Bunlar eğitim almış.
Ya zaten şu anda yok.
Hemen fark oluyor bak.
Nasıl 50 kilo ya?
Dayanıklılık.
Altta kaldın Yusuf. Senin şeyin hız.
Dayanıklılık.
Niye öyle altta kalıyorsun?
Benim komut.
Tamam.
Bu komut alır o.
Solda bu.
Şutunu.
Canavar ya. Vallahi canavar. Kuvvetli canavar adam.
Hazır. Ready go.
Bak gördün mü?
Biraz gel.
Niye o kadar hızlı ya?
Hazır. Ready go. Bu sefer bu erken çıktı.
Çalışmanın farkı.
Düzeltin. Hazır. Ready go.
Yakaladım oğlum hadi.
Altta kaldı.
Yakaladı yakaladı.
Bas içeri bas bas bas.
Ama biraz ısınıyor önce.
Samet'i bitirdim.
Hocam benim de gireceğim ama.
Dayanıklılık var abi.
Biz yaparız ya şimdi.
Dayanıklılık.
Oğlum sen çok
Acayip güçlü ya. Lan sopayı mı ya?
Ya
Çok iyi ya.
Yeni mi yaşları?
Benim eklem
Ömer nerede?
Solda tutabilirim.
Otur abi otur. Yok, otur abi. Niye kalkıyorsun? Tutamadın mı abi kalkarken?
Çünkü antrenmanla geldim buraya. Biraz
Abi ufaktan gir, çok ufak.
Hocam vallahi elim kolum tutmuyor soğuktan. Bir de zaten gerginlikler var hali.
O zaman ya tamam. Ama yapmayalım.
Şimdi Erkan da aynı rahatlamamış. O zannediyor ben dinlendim zannediyor.
Abi ne dinlenmesi ya? Bak bunun üstüne abi hafif hafif antrenman 2-3 sefer yapmadan kendine gelemezsin asla.
yapalım seninle.
Bak abi çevireceğim nasıl?
Bırakalım abi.
Hocam abi bir diz atalım.
Gel sen olsa.
Yok kendi benim.
Ben çok iyi değilim ya, haberin olsun.
Ha Kayra.
Sen gitmeye bak.
Bas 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 bas. Kayra sana la Abdülsamet yenil ona. Yoksa ben gelirim.
Hadi git. Git dostum git.
Hocam gelmenizi istiyorum.
Sıcak var mı?
Neyse tutmayacağım.
Yok Suat abi.
O arkadaş da çok sert abi. 15-16 yaşında bak şuradaki çocuk.
Kırmızı mı?
Şu bir arkada. Gözlüklü.
Ha o çalışıyor onlar ya. Erkan abinin acısı.
Acayip güçlü.
Çalışıyor.
Kolum döndü sandım ya. Ben o kadar bir baskı beklemiyordum ki ne olduğunu şaşırdım.
Şöyle sana şey yapmasın. Ha şey yaparsın. Lan gene mi sen? Hakem.
Şimdi yapıyorum hocam.
Masa buraya gitmiş bu arada.
Hakemlik bitti.
Sayende ha.
Ne?
Yani artık 5-10 kişi yatabiliyorum.
Tam ne güzel işte. Alışıyorsun yavaş yavaş.
Evet.
Tamam abi.
Profesyonel değil.
Girmeyeceğim.
Yavaş çık abi sakın.
Sen şuna girme.
Ben güreşi çok sattıydım.
Atarım mı?